Merhaba, Çinliler et yememek bambusuz yaşamaktan daha iyidir diyor. Bugün size oldukça eşsiz özelliklere sahip inanılmaz bir bitkiden bahsedeceğiz. Çoğumuz bambunun bir ağaç olduğunu zannediyoruz. Aslında bambu, buğday ve pirincin uzaktan akrabası olan bir bitkidir. Fakat diğerlerinin aksine bambuyu birçok yerde ve alanda kullanabilirsiniz. Dünyadaki hiçbir bitki bambu kadar yaygın olarak kullanılmaz. Bu bitkiden evler, köprüler inşa ediyorlar. Mobilyalar, ev eşyaları, su boruları, sallar, müzik aletleri, iskeleler, bastonlar, şemsiyeler, panjurlar, oyuncaklar ve çok daha fazlasını yapıyorlar. Tropikal ve subtropikal bitki olarak genel koşullarda bambu Asya, Avrupa, Kuzey, Güney Amerika, Afrika ve Avustralya'da yetişir. Okyanusya'da da görüldüğü olmuştur. Çin bambu krallığıdır. Burada dört yüzden fazla bambu türü yetişir ve en büyük bambu ekili alanları buradadır. Bambu günde ortalama on santimetre büyüyen, yaprak dökmeyen bir bitkidir. Bilim adamları sık sık araştırma yaparlar. Şu andaki rekor sahibi günde yüz yirmi santimetre büyüyen Japon bambu Madake'dir. Yüksek büyüme oranı nedeniyle bitki otuz sekiz metre yüksekliğe ulaşabilir. Ancak gövde çapı sadece yirmi beş santimetredir. Bambu o kadar hızlı büyür ki filiz tarafından itilen toprağın hışırtısını duyabilirsiniz. Evet, bu gerçektir. Bitkiyi keserseniz yerine yenisi çok hızlı bir şekilde çıkar. Bunun nedeni bambu kök sisteminin çok güçlü olması ve yanlara dallanmış olmasıdır. Ormanlardaki bambu yoğunluğu göz önüne alındığında bitkilerin köklerinin birbirleriyle güçlü bir şekilde iç içe geçtiği, yoğun ve çok güçlü bir yapı oluşturduğu görülür. Çoğu zaman bütün bir bambu korusunun aslında kökü yüzlerce dal veren tek bir tohumdan oluştuğu gözlemlenir. Bambu yetiştirmenin birkaç yolu vardır. İlk yol bitkiyi tohumdan yetiştirmektir. Tohumdan odunsu bambu türlerinin yetiştirilmesi ticari olarak en az tercih edilen yoldur. Bunun nedeni oldukça basittir. Bambunun çiçek açması için ortalama kırk ila yüz yirmi yıl beklemek gerekmektedir. Çok şaşırtıcıdır ama aynı anda ekilen tüm tohumlar nerede ve hangi iklimde bulunduklarının önemi olmadan filizleneceklerdir. Bununla birlikte yetiştiriciler çiçeklenme sürecinden hiç memnun değillerdir. Bu süre zarfında bitki tüm besin maddelerini kök sisteminden alır ve neredeyse her zaman ölerek tohumlarına yol verir. Genelde çiçeklenme bambuların büyüdüğü geniş alanlarda gerçekleşir. Böylece çiçeklenme döneminde bambuların ölmesi o alandaki tüm bambulara yayılabilir. Bunu önlemek için yetiştiriciler yetişkin sürgünleri düzenli olarak budarlar. Bambu yetiştirmenin en etkili yolu dal kesmektir. Dalı bitkiden keserek bir suya koyarsanız kök sistemi üç dört hafta içinde gelişecektir ve bambu toprağa ekilmeye hazır hale gelecektir.
Bir diğer yetiştirme yöntemi de bitkinin kök sapını dikmektir. Bunlar yer altında yayılan çok güçlü rizomlardır. Kök sapın her boğumunda yeni sürgünler ortaya çıkabilir. Topraktan çıktıklarında kendi başlarına iyi gelişebilirler. Bütün bu fideler bir ila iki yıl boyunca yapay koşullarda yetiştirilerek daha sonra açık toprağa ekilmektedirler. Bambu yeterince büyük bir boyuta ulaştığında endüstriyel ihtiyaçlar için kesilir. İnşaatta kullanımı için sadece dört ila altı yaş arasında olan gövdeler kesilir. Bambu, gövdesinin rengi yeşilden grimsi yeşile döndüğünde oldukça sağlamlaşmış olur. Boğum halkalarının renginin kaybolması ise bambunun artık yaşlandığını ve dikim alanından sökülmesi gerektiğini gösterir. Taze kesilmiş altı metre uzunluğundaki bambular yetmiş kilogramdan daha ağır olabilir. Kesilen tüm bambular fabrikada istenen boyutta kesilir. Bambu sapının yüzey tabakası yüksek sertliğe sahiptir. Gövdenin ilk bir buçuk milimetresi kuruduktan sonra kelimenin tam anlamıyla taşa dönüşür ve pratikte metal bir nesne tarafından bile zarar göremez. Bambu doğal bir su itici dış tabakaya sahiptir. Bu nedenle böceklere ve bakterilere karşı kimyasal mücadele içeriden yapılır. İçerideki lifler çözeltiyi çok daha iyi emer. Uzun çelik bir uç, sapın tüm uzunluğu boyunca kimyasalın her boğuma nüfuz etmesine yardımcı olur. Depolanmaya başlamadan önce yosun ve diğer yüzey lekeleri gövdeden yüksek basınçlı suyla temizlenir. Daha sonra her boğum çelik bir fırçayla elle ayrı ayrı temizlenir. Günümüzde bambuların kullanılmadığı bir endüstri neredeyse yoktur. Bambular yaygın şekilde yapı malzemesi olarak kullanılır. Bambudan duvarlar, çatılar, merdivenler, kirişler, pencere ve kapı çerçeveleri gibi tüm bina yapılarını yapmak mümkündür. Düz yüzeyler üretmek için saplar, ciltleme, dokuma veya başka bir şekilde birbirine tutturulur. Modern bambu yapı malzemeleri çoğunlukla tahtalar veya panellerdir. Bitkinin sapı boru şeklinde olduğundan, uzunlamasına kesildiğinden sıradan bir kalas elde etmek mümkün olmayacaktır. Bu yüzden bambuyla çalışırken bitkinin tek tek şeritlerini vernikle kaplı levhalara yapıştırma ve bastırma yöntemleri kullanılır. Duvarlar, tavanlar, döşemeler için kaplama malzemeleri olarak kullanılabilirler. Bambu levhalar ahşap olanlara kıyasla daha düşük bir yoğunluğa sahiptir. Bu yüzden bambuyla yapılan yapılar hafiftir. Görünüşe bakılırsa bambuların kırılgan veya kısa ömürlü olduğunu düşünenler son derece yanılıyor. Eskiden evler ve hatta saraylar bile bambudan inşa ediliyordu. Bambudan yapılmış bazı yapılar binlerce yıldır yıkılmadan hayatta kaldı. Nil Nehri üzerine yapılan bambu köprü milattan sonra üçüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Uzunluğu üç yüz yirmi metredir ve hala iyi durumdadır. Üzerinde rahatlıkla yürüyebilirsiniz.
Bambunun gücü ve esnekliği çimento binalarda takviye olarak kullanılmasıyla da kanıtlanmıştır. Bu arada Kamboçya'da Mekong Nehri üzerinde üç yüz metre uzunluğunda bir köprü bulunmakta. Her yıl kurak mevsimde inşa edilir ve yağışlı mevsimden önce sökülerek bir depoda saklanır. Sadece yayalar ve bisikletliler değil, aynı zamanda arabalar da bu köprüden geçebilir. Bu köprü, Koh Pen Nehir Adası'nı batı yakasındaki şehre bağlar. Bambu kıvrılır ve esner ancak kırılmaz. Bu nedenle oldukça makul önlemler alırsanız nehri sadece bir motosikletle değil, aynı zamanda bir arabayla da geçebilirsiniz. Bu köprümün yapımı için yaklaşık elli bin bambu kullanılmış. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Çin ve Hong Kong'da bambu inşaat iskelesi oluşturmak için kullanılan tek malzemedir. Çinli işçilerin onlarca metre yükseklikteki bambu iskeleleri çoğu zaman herhangi bir güvenlik ipi olmadan tırmandıklarını görmek sizi oldukça şaşırtabilir ve hatta korkutabilir. Ancak bu yapıların güvenliği ve etkinliği binlerce yıllık kullanımla kanıtlanmıştır ve uzmanlara göre eğer işçiler profesyonelse bambudan kaynaklı hiçbir kaza yaşanmamaktadır. Bambu saplarının inşaatta kullanılması günümüzde hala popülerdir. Çünkü Çinli inşaat firmaları uzun zamandan beri çelik ve ahşap iskele yerine daha tasarruflu olan bambuyu tercih etmektedir. Çin şehirlerinin sokaklarında yürürken yüksek katlı binaların, alışveriş merkezlerinin ve idari binaların tadilat olduklarını görebilirsiniz. Ve tadilat sırasında bu bütün binalar baştan aşağıya bambu iskeleyle kaplıdır. Önemli miktarda bambu tek kullanımlık çubuk üretimine harcanır. Toplamda Çin fabrikaları önemli bir kısmı ihraç edilen seksen milyar çift tek kullanımlık çubuk üretmektedir. Tabii ki ana alıcı komşu Japonya'dır. Geleneksel fabrikalar atölyenin yanındaki odada biçilmiş bambu depolar. Daha sonra gövde eşit parçalara bölünür ve elli ikiye ayrılır. Daha sonra boşluklar özel bir makinede küçük plakalar halinde kesilir. Bundan sonra tahtalar nihai ürünü yaptıkları başka bir atölyeye taşınır. Makine onları keser ve alt uçlara yuvarlak bir şekil verir. Ancak çubukları sonuna kadar kesmez ve kıç kısmını dikdörtgen şeklinde birbirine bağlı bırakır. Bu, onları kullanacak kişinin çubukların kullanılmamış olduğunu anlamasını sağlar. Bir sonraki makine çubukların alt uçlarını keskinleştirir. Çubuklar işlendikten sonra kalite kontrol departmanına giderek işçiler tarafından kusurlu olup olmadıkları ve müşteri ihtiyaçlarına uyup uymadığı konusunda kontrol edilerek paketlenir. Bundan sonra çubuklar kaliteye göre sıralanır ve kutulanır. Bambudan harika çay yapılır. Bambu çayı için sadece yaprakları kullanılır. Yapraklar elle hasat edilir ve daha sonra temiz suyla iyice yıkanır. Küçük parçalar halinde kesilir. Bambu yaprakları beş dakika buharda pişirilir. Kurutulmuş yapraklar normal çay gibi kutularda veya torbalarda paketlenir. Bambu çayı insan vücudu üzerinde yararlı bir etkiye sahiptir. Kafein içermez, bu nedenle kahve veya siyah çay gibi içme limiti yoktur.
Zararlı toksinleri vücuttan uzaklaştıran doğal bir antioksidandır. İnsanlar bambu çayı olmadan yaşayabilseler de bu bitkinin pandalar için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya kelimeler yetmez. Çünkü bu hayvanların diyetlerinin temelini bambu oluşturur. Bambu tarlaları yok olursa bu sevimli hayvanlar açlıkla karşı karşıya kalır. Evrimsel süreçler pandaların bağırsaklarının eti sindirmek için tasarlanmadığını, bambu kıymıklarına karşı korunmak içinse yemek borusu ve midelerinin kalın elastik bir mukoza dokusuyla kaplandığını göstermiştir. Fakat bu bitkinin besin değeri çok düşüktür. Bu yüzden pandalar günde on ila kırk kilogram bambu yemelidir. Bilim adamları tarafından yapılan çalışmalar, dev pandaların minimum enerji maliyetleri ve hormonal geçmişleri nedeniyle bambu yiyeceklerine uyum sağlamak için evrimleştiğini göstermiştir. Ek olarak pandalar sayısız Çin bambu türleri arasından sadece on küsür çeşidi ve otuz yıldır çiçeklenmeyi bekleyenleri değil, sadece oldukça genç olan bitkileri yerler. Bir panda bambu plantasyonunu yerse başka birine geçmesi ve taze sürgünleri beklememesi gerekir. Bu nedenle insanoğlu ve ticari amaçlı yapılan bambu arazileri pandaları yok olmaya mahkum edebilir. Şu anda Çin'de iki binden fazla panda var ve Çinliler yıllardır nesli tükenmekte olan panda nüfusunu artırmaya çalışıyorlar. Başarı ancak ülke vahşi bambu ormanlarını restore ettikten ve pandaları oraya yerleştirdikten sonra gelmeye başladı. Bambuların ne kadar değerli olduğunu incelediğimiz bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Yakında yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.